Bugün sizlerle ezogelin çorbası yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Ee, ezogelin çorbamız için malzemelerimiz bir su bardağı kırmızı mercimek, yarım Türk kahvesi fincanı bulgur, yarım Türk kahvesi fincanı pirinç, bir adet soğan, bir diş sarımsak, bir yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kuru nane, kimyon ilave edeceğiz. Çok az ekliyorum kimyonu. Kimyon eklememizin amacı hem çorbamızın lezzetini artıracak hem de böyle mercimek gazlı bir kuru gıda olduğu için mercimeğimizin, çorbamızın biraz gazını almış olacak. O yüzden ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı toz kırmızı biber, biraz kekik ekliyoruz. Harika bir çorba oluyor gerçekten. Ee, ezogelin çorbamız. Soğanımızı küçük küçük yemeklik şekilde doğruyoruz. Soğanımız da çorbamıza ayrıyeten ayrı bir lezzet katıyor. Soğanımızı en baştan kavurduğumuz için çok lezzetli oluyor çorbamız. Soğanımın hepsini doğruyorum. Daha sonra iri olan kısımlarını bıçağımla üzerinden geçiriyorum. Küçültmeye devam ediyorum soğanlarımı. Soğanlarımı doğradım. Sarımsağımı da sarımsak sıkacağıyla sıktım. Tenceremi ocağa aldım. Ocağımın altını açıyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. İstediğiniz sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz yağ çeşidini. Bir yemek kaşığı da lezzetini artırmak amacıyla tereyağı ekliyorum. Eğer tereyağı eklemek istemezseniz bir çay bardağına yakın sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Soğanımı ve sarımsağımı ekliyorum. Yağım ısındı, ılındı. Güzelce soğan ve sarımsaklarımı kavuruyorum. Soğan ve sarımsaklarım kavruldu. Salçamı ekliyorum. Salçalarımın kokusu çıkana kadar şöyle bir iki dakika kadar kavuruyorum. Bu aşamada ocağımın altı kısık. Yavaş yavaş kavuruyorum. Yıkamış olduğum bulgur ve pirinçlerimi ekliyorum.
Yıkamış olduğum mercimeğimi ekliyorum. Mercimeğim biraz, e, yani şey yıkandığı için sertleşmiş ama bu bir, e, engel teşkil etmiyor. Bir sorun olmayacaktır. Şöyle bir dakika kadar da mercimeğimizi kavurduk. Bir kettle sıcak suyumu ekliyorum. Suyum yeterli gelmediği için bir litre daha su ekliyorum ben. Bu aşamada baharatlarımı ekliyorum. bir litre suyum ısındıktan sonra kettle'ımda onu da ekleyeceğim. Suyum ısındı. bir litre suyumu da ilave ediyorum. Çorbamızın altını kısıyoruz. Güzelce kaynadıktan sonra çorbamızın altını kısıyoruz. Kısık vaziyette e, tenceremizin kapağını kapatarak yarım saat kırk dakika kadar kaynatıyoruz. E, eklediğiniz bakliyatların kalitesine göre e, bu süre uzayıp kısalabilir. Farklılık gösterebilir. Bu şekilde çorbamız kıvam aldı. Bu kıvam benim için yeterli. Eğer e, çorbamız biraz böyle koyu derseniz iki su bardağı daha su ekleyebilirsiniz. İlk aşamada su ekleme aşamasında iki su bardağı daha su ilavesi yapabilirsiniz. Çorbamız lokanta usulü çorba gibi çok lezzetli oldu. Lokantada yediğiniz çorbalardan belki de daha güzel oldu. Daha lezzetli oldu. Bu aşamada isterseniz yarım limon sıkabilirsiniz çorbanıza. Ama ben servis esnasında sıkıyorum limonumu. Çorbamı kaseme alıyorum. Enfes bir çorbamız oldu gerçekten. Böyle kaseme aldım. Şahane, hem kokusu hem lezzeti, kıvamı çok güzel oldu. Tam yerinde kıvamı. Bu şekilde oldu. Enfes bir çorba oldu gerçekten. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.